Seni anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Arda, arda kaç semheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç değilim bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına. Düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımı ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri Payı yok Apansız inen akşamdan Bir kadeh Bir cigara dalıp gidene Seni anlatabilsem seni Yokluğun Cehennemin öbür adıdır Üşüyorum Kapama gözlerini